Saadet Partisi'nin Kahta Belediye Başkan adayı olan Mehmet Şükrü Turanlı, Kahta Devlet Hastanesi'nde tedavi gören hastaları ziyaret etti.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olun.
Onları ziyaret ederek geçmiş olsun dileklerinde bulunan Turanlı, hastalara moral vermek ve yanlarında olduğunu hissettirmek amacıyla gül hediye etti. Ayrıca hastane personelini de ziyaret eden Turanlı, onların özverili çalışmalarından ötürü teşekkür etti.
Avukat Mehmet Şükrü Turanlı'dan tanıyorsun. O zaman on dört Mart bayramı kutluyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Turanlı'nın hastane ziyareti sırasında yaptığı açıklamada, hastaların ve hastane personelinin sağlık hizmetlerinden memnuniyetlerini dinlediğini belirterek, sağlık herkesin en önemli hakkıdır. Hastalarımıza acil şifalar diliyorum ve yanlarında olduğumuzu hissettirmek adına bu ziyareti gerçekleştiriyoruz. Ayrıca hastane personelimizin özverili çalışmalarını takdir ediyor, onlara teşekkür ediyorum şeklinde konuştu.
Sana da verelim. Teşekkür ederim. Servis olarak.
Kahta Devlet Hastanesi'nde tedavi gören hastalar da Turanlı'nın ziyaretinden memnuniyetlerini dile getirerek moral bulduklarını ve kendilerine desteklendiğini hissettiklerini ifade ettiler. Hastane personeli de Turanlı'nın ziyaretinden duydukları memnuniyeti dile getirerek teşekkür ettiler.